100 yıl öncesinin köy hayatını şehre taşıyan Ankara Altınköy Açık Hava Müzesi'nde hasat şenliği yapıldı. Ekinler biçildi, buğdaylar değirmende öğütüldü. İşte Ankara'nın orta yerinde köy yaşamına ev sahipliği yapan o müzeden renkli görüntüler.
Tırpanlar bilendi, ekinler biçildi. Ankara'nın merkezinde köy hayatı canlandırıldı.
Bir Mardinli olarak geçmişi tekrardan yaşamak çok güzel.
Altınköy Açık Hava Müzesi'nde hasat şenliği düzenlendi.
Elif Yaren, hasat nasıl geçti?
Çok güzeldi, çok eğlendik. Çok güzel olmuş burası da. Çok güzel günümüz geçti.
Hasat bitti. Toplanan buğdaylar geleneksel yöntemlerle adım adım una dönüştürüldü. Özel ekmek hamuru hazırlandı, taş fırına verildi ve sonrasında ise işte böyle birbirinden lezzetli köy ekmekleri ortaya çıktı.
Ziyaretçiler Anadolu'nun çeşit çeşit lezzetlerini de tatma imkanı buldu.
Ne yapıyoruz?
Hedik yapıyoruz şu anda. Eskinin diş hediği, çocukların dişleri çıktığında yapılan bir hediyemiz.
İçinde neler var?
Buğday ve nohut. Tarlamızdan çıkan ürünümüzü yıkadık, haşladık, ikram ediyoruz şu anda.
Şehrin tam da ortasında köy hayatı doya doya yaşandı.
Nasıl buldunuz köy hayatını?
Gayet güzel, her şey çok güzel. Kavurgalar var, gözlemeler çok hoş, çok hoşumuza gitti. İnsan doğal hayatı bence daha çok seviyor.
Buğday hasatını biz orakla yapıyorduk. Yani orakla biçiyorduk bizim zamanımızda.
Bugün burada o eskilere gittiniz mi? Eski köy yaşantısına?
Eşime de çocuklara da anlattım o yaşadığımız şeyleri. Yani çok farklı bir yer gerçekten, çok beğendim.